Yer Dolmabahçe Sarayı. Saatler gece yarısını çoktan geçmiş. Dışarıda boğazın hırçın sesi, içeride ise derin bir sessizlik var. Gazi Paşa çalışma masasında yalnız değil. Önünde Kuşçubaşı Eşref'in bizzat getirip bıraktığı deri kaplı o kitap duruyor. Herkes Eşref'i sürgün sanıyordu ama o gece "Paşam, bu emanet şahsın değil, devletin beka tapusudur" diyerek o kitabı teslim etmişti. Gazi titreyen mum ışığında kapağı kaldırdı ve tarih kitaplarının asla yazmadığı, bin dokuz yüz on beşte kendi kafasına sıktığı sanılan o ismin notuyla karşılaştı. İlk sayfada aynen şunlar yazıyordu. Mustafa, emaneti aldıysan bizim başaramadığımızı sen başardın demektir. O halde mühür de sensin, Süleyman da. Peki tüm gerçekleri öğrenmeye hazır mısın? Gözleri son satıra kaydı. İmza odadaki havayı buz kesti. Süleyman Askeri. Irak çöllerinde yaşamına son verdiği söylenen Teşkilat-ı Mahsusa'nın kurucusu aslında yaşıyor muydu? Atatürk diğer sayfaları çevirdiğinde hangi gizemli bilgilere vakıf oldu? Bu gizemi çözmek için takipte kal.